Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça Öğreniyorum programına kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve 10. derste, ikinci kitapta, bakın 10. derste alıştırmalar vermişti. O alıştırmaları çözüyoruz. Ne dedi? Sahih. Sahih ne demek? Tashih et, düzelt demek. Yani yanlış bir şey var ve onu düzelt. Ma yeli, şu gelenleri, şu aşağıdakileri düzelt. Sahih, tashih et. Hamidun İbnu Musa. Hamid Musa'nın oğludur. Peki burada tenvin gelir mi normalde? Tenvin. Bu müptedadır. Burada müpteda olduğu için bakın diğer kısmı bundan ayırmış oluyoruz. O yüzden burada tenvinin olması tabii ki daha doğrudur. Daha doğrudur. Peki buraya İbn Musa olur mu? Hamid İbn Musa. Normalde bakın şuraya bir virgül gelirse daha mantıklı olur. Yani yoksa iki özel ismin arasına eğer İbn girmişse onun başındaki elif normalde yazılmaz. Ama burada Hamid Musa'nın oğludur derken yani birisi müpteda, diğeri haber olduğu için burada yazılabilir. Hamid İbn Musa şeklinde. Peki burada yanlış olan ne? Burada yanlış olan parçaya göre. Hani 10. derste yani ilk bu derste bir diyalog okumuştuk. Geçenki bölüm değil de bir önceki bölümde. O bölümde Hamid Musa'nın değil de kimin oğluydu? Hamid İbni İbrahim. İbrahim'in oğluydu. Burada savap nedir? Savap doğru demek. Doğru veya biz buna ne diyebiliriz? Es-sahih. Sahih de diyebiliriz. Savap bakın doğru manasında. Peki Kur'an-ı Kerim'de de bunu buluyoruz. Savap kelimesini. Bunu sevapla karıştırmayacağız. Çünkü Türkçe'de peltek S olmadığı için hepsine aynı şeyi söylüyoruz. Sevap, savap, sevap. Yani bu sat harfiyle doğru manasında. Doğru. Peki şöyle geldik. Yezhebu Hamid. Tabi Türkçe'ye hani çevirirken Hamid diye söylüyoruz ama tabi yazılışı nedir? Hamidun şeklinde olması lazım. Okurken böyle tenvinli efendim son harekeleri okunacak diye bir kayıt yok. Ama biz sonuçta ders yapıyoruz. Ders yaparken illaki son harekelerini söylememiz lazım ki kafamız karışmasın. Yezhebu Hamidun ile suqi ahyanen.
Hamid bazen çarşıya, pazara gider. Burada ahyanen neydi? Bazen demek. Peki bu bazen kelimesi yerine mesela fiilimiz kad yezhebu şeklinde gelseydi onda da bazen manası çıkardı. Fakat kad yezhebu da hani gidebilir gibi bir anlam var. Yani ahyanen daha güzel bir anlam katıyor bazen. Evet, yanlış çünkü cevabımız, doğru cevabımız ne olacak? Es-savab, yani doğrusu yezhebu Hamidun ile suqi külle yevmin. Peki burada külle yevmin yerine mesela yevmiyen. Yevmiyen de aynı manada. Yevmiyen her gün demek. Külle yevmin o da her gün manasında. Peki yezhebu Hamidun ilel masna'i fis-saati thamineti ve nisf. Hamid fabrikaya ne zaman gidiyor? Fis-saati thamineti ve nisf neydi? 8.30. 8.30. Buradaki buçuğu bakın vav ile söylüyoruz ve nısf diyoruz. Ve nısfı. Mesela saat 7.30'da deseydik fis-saati sabi'ati ve nısfı. Saat 6.30'da fis-saati sadiseti ve nısfı. Fis-saatil aşireti ve nısfı diye saatleri nasıl söylüyoruz? Samine, sadise, rabia, thalise, tasiye, aşira gibi söylüyoruz. Ve nısıf buçuk oluyor. Nısıf normalde yarı demekti. Peki doğru mudur? Hayır. Doğrusu nedir? Savab, bakın doğrusu. Yezhebu Hamidun ilel masna'i ba'de zuhri. Ba'de zuhri öğleden sonra gider. Evet. Yezhebu Hamidun ilel masna'i ba'del asri. İkindiden sonra gider. Ba'del fecri sabah namazından sonra gider. Ba'del mağribi akşamdan sonra gider şeklinde söyleyebiliriz. Peki yezhebu Hamidun ilel masna'i ba'de salati zuhri eydan. Eydan neydi? De da manası katıyor. Ba'de salatil asr eydan. Ba'de salatil mağribi eydan. Ba'de salatil mesela işai eydan gibi. Öğleden sonra da gider. Öğle namazından sonra da. Bu eydanı biz Türkçe'ye aynen diye de çevirebiliriz. Aynen onun gibi filan. Ama d da en mantıklısı, en güzeli d da'dır. Eydan. Peki eydan nereye gelebilir? Sona da gelebilir. Ortaya da gelebilir. Yani bunu mesela yezhebu hamidun ilel masna'i eydan ba'de salati zuhri de diyebilirdik. Fakat nereye getiriyorsak vurguyu tabii ona göre yapmış oluyoruz. Es-savab yezhebu hamidun, yani doğrusu nedir? İlel masna'i ba'de zuhri. Evet, ba'de zuhri öğleden sonra gider. Namazdan sonra değil de öğleden sonra.
Yeclisu fil beyti ba'de salatil asri. Yeclisu fil beyti. Peki bu ba'de salatil asri başa alsak olmaz mı? Olur. Ba'de salatil asri yeclisu fil beyti. O da olabilir. Veya yeclisu ba'de salatil asri fil beyti. O da olabilir. Peki ikindi namazından sonra evde oturur. Doğrusu nedir? Es-savab. Yestarihu fil beyti ba'de suqi. Pazardan sonra. Peki burada pazardan sonra değil de ba'de rucu'il mesela diyebiliriz. Ba'de rucu'is suqi. Ba'de avdeti suqi. Yani pazardan döndükten sonra. Dönme manasında iki kelimemiz var. El avde dönmek demek. Avde. Rucu o da dönmek. Ba'de rucu'is suqi, ba'de avdeti suqi diyebiliriz. Peki masna'u Hamidin kebirun. Hamid'in fabrikası kebirun büyüktür. Bu peki doğru mudur? Hayır. Masna'u Hamidin sagirun. Hamid'in fabrikası küçüktür. Peki büyüktür de diyebiliriz. Yani kaç işçi çalışıyordu? İşte 20 işçi çalışıyor. 20 işçi çalışan bir fabrika çok da küçük sayılmaz. Peki teemmelil emsiletel atiye. Bakın diğer soru. Aşağıdaki örnekleri inceleyiniz diyor. El madı, madı neydi? Geçmiş zaman. Mudari şimdiki zaman. Biz muzariye aynı zamanda ne diyoruz? Hal diyoruz. Hal o da şimdiki zaman. Veya hazır diyoruz. Peki müstakbel var. Müstakbel gelecek zaman. Müstakbel için fiilin başına, yani muzari fiilin başına se veya sevfe getiriyor, değil mi? Se yektubu yazacak. Sevfe yektubu biraz daha uzak bir zamanda yazacak. Mazı geçmiş anlatıyordu. Zehebe Aliyyun ilel medreseti emsi. Ali dün okula ne yaptı? Gitti. Emsi, bakın emsi diyerek bu geçmiş zamanı pekiştirdik. Yani zehebe zaten geçmiş zaman ama işte diyelim ki geçen ay mı, geçen saat mi, geçen dakika mı, geçen gün mü? Bu emsi ile onu biraz daha netleştirdik o geçmiş zamanı. Peki mudari dedik, o da şimdiki zamanı anlatıyordu. El fi'lul mudari. Yezhebu, başa ye geliyordu. Yezhebu Aliyyun ilel medreseti külle yevmin. Her gün gider. Peki el yevme deseydik o da bugünü anlatıyor. El yevme bugün gider. Peki şimdi gider. El ane değil mi? Şimdi gider. Peki bunu mesela Bu ay hâze şehrede diyebiliriz. Hâzihi senede diyebiliriz. Bu ay gider, bu sene gider gibi. Peki yine aşağıda bakın maziye başka bir örnek vermişiz. Kara'a İsmail el-Kur'ane. İsmail Kur'an'ı okudu. Kara'a. Peki muzari olarak söylersek yakra'u İsmailul Kur'ane ba'de salatil fecri kulle yevmin. Yani burada sondaki ifade hani şimdiki zamanı vurgulamak için. İsmail her gün sabah namazından sonra Kur'an okur. Yakra'u İsmail el Kur'ane ba'de salatil fecri külle yevmin. Burada külle yevmin için az önce ne demiştik? Yevmiyen de diyebilirim. Peki mazi için yine başka bir örnek. Gaseler raculu seyyaratehu. Adam arabasını yıkadı. Peki muzari için bunu nasıl söyleyeceğiz? Yagsilu er-raculu seyyaratehu. Bu kadar. Peki sonuna külle usbu, külle yevmin, külle şehrin, el ane gibi yani şimdiyi anlatan, şu anı anlatan bir ifade de getirebiliriz. Getirmeyebiliriz de. Yani getirmek zorunda değiliz. Ama illaki karşıdaki kişinin böyle bir merakı varsa onu oraya ekleyebiliriz. Mesela arabasını yıkıyor ama hangi vakitte yıkıyor? İşte biz de ne deriz? Külle usbu. Her vakitte, her hafta. Peki veya külle şehrin, her ayda yıkıyor gibi. Peki teemmelil emsilete, şu örnekleri düşün. Vektub mudari'al ef'alil atiye. Ve ne yap? Vektub yaz. Mudari'a, muzarisini yaz. El ef'alil atiye. Gelen fiillerin muzarisini yaz. Mesela ketebe yektubu, yazdı, yazar. Celese yeclisu. Celese oturdu, yeclisu oturur. Zehebe gitti, yezhebu gider. Semi'a işitti, duydu, yesma'u işitir, duyar. Dehale yedhulu. Yine gasele yagsilu. Raki'a yerke'u, rükû eder. Fehime yefhemu. Bakın ortadaki harekeler bazı fiillerde üstünlü, bazılarında kesreli, bazılarında ise ötreli oluyor. Bunlardan en yaygın olanı üstünlü ve ötreli olanlardır. Peki bunlar bir kurala tabi midir? Hayır. Bunları ancak sözlüklerden veya kulaktan duyma bileceğiz. Mesela fetaha'nın muzarisi yeftuhu mu, yeftahu mu, yeftihu mu? Evet, bunu bir kuralı yok. Bunu ancak dediğimiz gibi sözlükten bileceğiz. Fetaha'nın muzari hali yeftahudur.
Yeftehu'dur. Peki darabe, darabenin muzarisi yadrubu mu, yadrabu mu, yadribu mu? Nereden bileceğiz? Ancak bunu kulaktan duyma ya da kitaplardan, sözlüklerden bakarak bulabiliriz. Demek ki bu mazilerin, bakın mazilerin ve muzarilerin ortasındaki harflerin harekesi farklı geliyor. Biz bunu bina kitabında 6 bapta ele aldık. 6 bapta. Mazide ortadaki harfin işte üstünlü, muzaride ötreli. Mazide ortadaki harfin işte üstünlü, muzaride kesreli. Ortadaki harfin mazide de muzaride de üstünlü. Yine mazide esreli, muzaride üstünlü. Mazide de muzaride de esreli. Mazide de muzaride de ötreli. Yani olmak üzere 6 bab, 6 kalıp. Buna sülasi mücerret bablar deniyor. Ve bu Arapçada kök harfi üçlü, yani 3 harfli olan fiiller 6 böyle farklı şekilde gelebiliyor. Mesela bakın fehime ortası esreli ama muzaride ortası üstünlü. Bunu biz alime ya'lemu, bakın alime ya'lemu veya şeribe yeşrebu gibi fiillerle beraber düşünüp kolaylıkla hatırlayabiliriz. Ama dediğimiz gibi hepsini bilmiyoruz. Bunu ancak kulaktan duyma, aşina olarak mesela şeribe yeşrebu, bunu çok duyduğumuz için ne yapmıyoruz? Çok şaşırmıyoruz onda. Diğerlerinde şaşırabiliriz, unutabiliriz. Sözlükten bakacağız. Harace yahrucu, raca'a yerci'u. Mesela daraba yedribu gibi. Döndü döner. Rafa'a yerfa'u. Kaldırmak, bu da ortası üstünlü. La'ibe yel'abu. Alime ya'lemu gibi. Oynadı oynuyor. Secede yescudu. Nezele yenzilu. İndi iniyor. Feale yef'alu. Yaptı yapıyor. Hafiza yahfazu. Koruyor, ezberliyor. Ekele yeykulu yiyor. Kesere yeksiru kırıyor. Seele yes'elu sormak, soruyor. Şeribe yeşrebu. Katele yektulu. Evet, daraba yadribu. Fetaha yeftehu. Rakibe yerkebu. Evet, bu şekilde bakın mazi ve muzarilere örnekler vermiş. Bunları zaten bütün cümlelerde görüyoruz, karşılaşıyoruz. O yüzden ya biz bunları nasıl bileceğiz, ortasındaki hareketleri filan demeye gerek yok. Bunlara alışıyorsunuz. Biz de inşallah alıştırmalara devam edeceğiz. Alıştırmalar çünkü daha var. Gelecek bölümde inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.